Güvenlik sistemleri teknik elemanı, binalara ait her türlü güvenlik sisteminin kurulum, bakım ve onarımına ilişkin işlemleri yürüten kişidir. Bu meslek özenli çalışmayı gerektirir ve meslek elemanlarının sabırlı, dikkatli olması önemlidir. Başkalarıyla işbirliği içinde çalışabilen, sorumluluk duygusu gelişmiş kişiler bu meslekte başarılı olur. Çeşitli meslek liselerinde elektrik elektronik eğitimi verilir. Liseden mezun olan bir öğrenci, meslek yüksekokullarının iki yıllık ön lisans programlarına sınavsız girebilir. Ön lisansın ardından dikey geçiş sınavında başarılı olursa dört yıllık fakültelerin mühendislik ve öğretmenlik bölümlerinden birine geçiş yapabilir. Güvenlik sistemleri teknik elemanı, yangın algılama ve ihbarı, soygun alarmı, geçiş kontrol ve kapalı devre kamera kontrol sistemlerinin proje hazırlama, montaj, bakım ve onarım işlemlerini yürütür. Fiziksel ve elektriksel büyüklükleri ölçmek, temel elektrik elektronik devrelerini yapmak da görevleri arasındadır. Güvenlik sistemleri teknik elemanı evlerde, iş yerleri ve fabrikalarda çalışır. Kapalı ve açık mekanlarda görev yaparlar. Meslek elemanları genellikle yeni binaların güvenlik sistemlerini kurar. Çalışmalarını diğer elemanlarla işbirliği içinde yürütürler.
Elektronik güvenlik sistemlerini kurarken insanların güven içerisinde yaşamalarını sağlıyoruz. Yaptığımız bu işten mutluluk duyuyoruz.
Güvenlik sistemleri son yıllarda ülkemizde yaygın hale gelmiştir. Dolayısıyla bu alanda çalışacak nitelikli ve eğitimli elemana ihtiyaç vardır. Güvenlik sistemi teknik elemanları bu alanda üretim ve bakım onarım yapan işletmelerde çalışabilir. Yeterli mesleki ve maddi birikimi olanlar kendi iş yerini de açabilir. Bu mesleğin iş imkanları ülkemizde de sınırlı değildir. İsteyenler yurt dışında çalışabilir. Ancak bu durumda yabancı dil bilmeleri ve mesleki yeterliliklerinin uluslararası standartlarda olması gerekir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.